Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 13 aboneyi kutluyoruz. 13 abone yaptınız beni. Helal arkadaşlar size. Kim abone olduysa gerçekten de helal. Arkadaşlar 13 aboneyi bunda kutlayacağız. Bu motorla kutlayacağız. Öyle bir motor aldım ki 8 milyonluk bir motor, öyle bir pahalı ki arkadaşlar. Oyun size ilk olarak 10 milyon veriyor. 10 milyona da ben gittim 8 milyonluk bu motoru aldım. Daha başkaları da var. Renklendirebiliyorsunuz. Arkanıza birisini atabiliyorsunuz. Ama ben atamıyorum çünkü bu şey motor. Bir motor. Buradan istediğiniz bir adamı seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Şarkı söylerken sesim böyle mi çıkıyor? Denize ay vurmuş bana ne?
Tekrardan devam arkadaşlar. İstediğiniz bir tane adamı seçebiliyorsunuz. Kız da var. Böyle. Ben bu adamı seçiyorum. Renklendirme ha, dondurma mı? Nerede renklendirme? Ben karışık renk seçtim. Siz istediğiniz bir tane renk seçebiliyorsunuz. Başka motorlar da var. CG'li. CG'si var. Böyle motorlardan da var. Ben bunları almadım hiçbirini. 10 milyona gittim ben en sondaki arabayı aldım. Şöyle CG veriyor adam size. Yani size. Ben bunu nasıl yaptım? Bunu da böyle yapıyorum arkadaşlar ben genellikle. Direksiyon. Direksiyon da öyle yapacağım. Adamı da seçtim arkadaşlar. Neyse. Ben en sondaki motora gideyim. Aldık bunu arkadaşlar ben. Hileli gerçekten de değil. Ben hileli oyun yüklemedim bu. Gerçekten de hileli değil arkadaşlar bu. Hilesi zaten. Hilesi bozduruyor abi oyunu. Yani telefona virüs kaplıyor.
Bir şey kırıldı arkadaşlar. Durun bir. Evde yalnız başımayım zaten. Arkadaşlar hatırıma 20 abone yapar mısınız abi? Hatırıma arkadaşlar. Hatırıma. Ne olur arkadaşlar. 20 abone yapın arkadaşlar bana. Bak bu ne la, kırılı kırılı veriyor bu. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Ne bay bay ya. Hadi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 80 basıyorum ben. 80 de geçtim. Düştüm. 100 basabiliyorum. Ön kaldırabiliyorsunuz. Böyle hareketler de falan yapıyor. Aa, ölmedim. Yanmayalım. Arkadaşlar bu çok hızlı olduğundan para hemen kolay birikiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tamam. Böyle hareket de yapabiliyoruz. Böyle önde kaldırabiliyoruz. Öf ne uçtum öf öf öf. 248. 300 var mı? 300 yapamadık 300 lan. 216 ile çarptık. Öf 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 öf. Na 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 na. Arkadaşlar çok hızlı kontrol edemiyorum. Çık motor çık sen. Arkadaşlar böyle şehirler var. Sizi köye getireceğim. Köy var. Oha ne kadar çok bastım öyle. Bununla gidemiyorum köye ben. Neden gidemiyorum? Çok hızlı olduğu için arkadaşlar, kontrol edemediğim için.
Allah zor tutuyor şuna bak bak. Bence çok güzel bir oyun arkadaşlar. Siz de yükleyebilirsiniz. Ön kaldırırken böyle hareketler yapıyor ama çok ön kaldırmaya basarsanız düşüyor böyle işte. İşte böyle resimler çekiyor en fazla hangi ne kadar basarsınız diye. Gördüğünüz gibi ben durmada bazen bunu yapıyorum ve para alıyorum böyle yapınca. 400 param oldu arkadaşlar. Başka havaya doğru yükselince para veriyor. Ne oldu lan, takıldı bu. Çık lan. <laughs> Çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bence güzel bir oyun. Yükleyebilirsiniz. Hadi bay bay.